Herkese merhaba, ben Bilgesu. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz sosyal medyanın bağımlılığından, daha doğrusu bizim o sosyal medyaya olan aşkımızdan biraz bahsetmek istedim. Sinem diye bir arkadaşımla geçen gün telefonda muhabbet ederken senin videondan onun video öyle böyle derken zamanımı tüketip gidiyorum Bilgesu. Ben KPSS çalışamıyorum ve bu konuda biraz bağımlıyım galiba dedi. Bunun üzerine de ben video çekmeye karar verdim. İnternetin, şimdi ben 90 doğumluyum. Tabii benim ortaokul zamanlarımdaydı internet çıktığında diye hatırlıyorum yani. Böyle şey, internete ilk girdiğimiz zaman evimizin telefonu meşgule düşerdi. MSN'lar vardı, ben lise zamanıydım. Böyle birbirimize titreşim yollardık, öyle haberleşirdik. Eskiden telefonlarda çaldır kapat, işte bir kere çaldırdım kapattım, işte seni düşünüyorum, yok seni seviyorum. İşte seni seviyor onlar bile şey olarak yazılırdı. SÇS diye mesaj atardık falan yani. Düşünürken falan dedim ki, oğlum dedim ya, anneannemin sorsam dedim şimdi televizyonun çıkış zamanından çok seçenekli kısmına kadar anlatır. Ben 90 doğumluyum. Şu an bir torunum olsa resmen internetin çıkış zamanından şimdiye kadar zamanı böyle sıralarım ya kronolojik olarak dedim. Falan filan derken ondan sonra sosyal medyanın gerçekten aslında bize yararları olduğuna ben karar verdim. Yalnız bence problem bizde. Yani biz boşa zaman geçirmek için sosyal medyayı kullanıyoruz. Bizim yarar alacağımız şekilde almıyoruz da zamanımı nasıl boşa harcarım şeklinde böyle bir sosyal medya gezintisi yapıyoruz. Bu çok yanlış. Şöyle söyleyeyim, ben KPSS çalışıyorum. KPSS çalışmamı bile YouTube'dan yapıyorum. Mesela YouTube'un bana bunun için çok büyük bir yararı var. Ama şöyle düşünürsek de Instagram'da oturup da Ayşe'nin denize girişini izlemek zorunda değilsin ya. Buna bakma yani. Bu işte senin zaman kaybın oluyor. Yani sosyal medyayı kendi yararların şeklinde kullanırsan evet bence faydalı. Sosyal medyayı kullanmak bence bizim elimizde diye düşünüyorum. Yani Sinem'in oturup da bana kızmasın ama oturup da işte benim videolarımdan sonra başka video izlemene gerek yok. Sen sadece benim YouTube kanalımdaki videoları izlesen <laughs> yeterli diye düşünüyorum.
Bu arada bana abone olmayı unutmayın. Ya videoların altına eleştirilerinizi yapabilirsiniz. Ben eleştiriye açık bir insan olduğumu düşünüyorum ama tabii belli bir kısma kadar <laughs> bence yani her insan olduğum gibi. Yani şöyle söyleyeyim, sosyal medyanın bağımlılığını benim videolarım için kullanın. Beni izleyin. Bütün dünya beni izlesin sadece. Demek çok isterdim ama sosyal medyayı yararlı şeyler için kullanın. Yani benim videolarımı izlerken yararsız diye düşünmeyin. Çünkü benim videolarım yararlı. Beni görüyorsunuz ya. Tabii ki de yararlı olacak. Ben varım çünkü benim videolarımda. Şaka bir yana bugün sosyal medyayı şu şekilde kullandım. Kakül kesecektim. Yani sabah kalktım. Sokağa çıkma yasağı var. Tabii canım sıkılıyor. Kuaföre gidemiyoruz. Kuaförler açılacak deniyor falan. Hatta açılmış bile olabilir. Yani o kadar ilgisizim çünkü. Dedim ki kardeşime ben kakül keseceğim. Tamam keselim abla. Dedim nasıl yaparız? Açtım YouTube'a baktım. İşte kızların nasıl kakül kestiğini gördüm. Ya bak bu benim için yararlı. Yani bu bilgi alışverişi. KPSS'ye çalışmam yararlı. Yani eğer ki sen sosyal medyayı evet kendini geliştirecek ve zaman kaybı yaratmayacak şekilde kullanıyorsan bence bu zaten sosyal medyaya bağlı değilsin. Ama dediğim gibi yok o bu keki yapmış, yok bu denize gitmiş, aman yaz gelmiş falan. Gerek yok. Yani gerek yok bence. Yani Ayşe'nin denizde nasıl yüzdüğünü izlemek sana sadece kıskançlık yaratır. Çünkü sen Ankara'da oturuyorsan ve şu an şehirleri arası gidip gelemiyorsan, yani deniz kenarında çıkamıyorsan Ayşe'nin denize girmesi seni ilgilendirmiyor bence. Oturup haline ağla o zaman yani. O yüzden sosyal medyayı nasıl kullanacağınızı bilin. Ya bu şöyle söyleyeyim, Sinem'le olan sadece bir konuşma başlangıcım. Yani bunun üzerine video çekeceğimi söyledim. Sinem'in haberi var zaten böyle bir video çekmemden. Bunun için zaten hani Sinem'i kullanarak bir video çekiyorum ama hani Sinem'e karşı söylediğim bir şey değil. Sosyal medyanın nasıl kullanılması gerektiğine karşı böyle bir iki paslaştık aslında biz birbirimizle. Bunun için sizin de düşünceleriniz varsa yorum yapabilirsiniz. Abone olun. Olun ya abone. Olun yani. Niye olmuyorsunuz ki? Kaküllerimi beğendiyseniz beğendim butonuna, beğenmediyseniz beğenmedim <laughs> butonuna basabilirsiniz. Ama kaküllerim uzuyor. Ben yılda birkaç kere böyle saçlarım uzunken kestiriyorum. Sosyal medyadan saçlarıma kadar geldiğimize göre artık videoyu kapatmalıyım <laughs> diye düşünüyorum. Gene her zaman gibi çok konuşarak bir videoyu daha kapatıyorum. Abone olun. Kaküllerimi beğendiyseniz beğendim yapıyorsunuz. Beğenmediyseniz beğenmedim yapıyorsunuz. Yorumlara sosyal medyanın bağımlılığı hakkında neler düşünüyorsunuz yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Sağlıklı günler de diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.